Merhaba arkadaşlar. Bu derste Signal to Noise Ratio'dan, yani S N R'dan bahsedeceğiz. Sinyalin gürültüye olan oranı. Bu çok önemli. E, haberleşmede sıkça kullanılan bir e, performans ölçütü. E, bu nedir aslında? Şimdi noise'dan başlayacak olursak, noise due to the natural environment such as the sun or electronic equipments. Yani şimdi e, blok diyagrama bakalım tekrar. Blok diyagramda gördüğünüz gibi burada bir channel var. Bu channel ve burada birçok ekipmandan oluşan e, sinyalden ve channel'dan oluşan, pardon, gürültüden ve channel'dan, yani channel neydi, bizim doğal ortamımızdı. E, yani havada yayılıyor sonuçta ve dış ortamda hava, bina, ağaç, her şey bir channel'ı ifade ediyordu. E, kanalı ifade ediyordu. Kanal bunlardan oluşuyordu. Yani bu kanaldan dolayı şu antenimiz olsun. Bu da diğer antenimiz. Transmitter ve receiver. Gönderiyoruz sinyali. Burada bir sürü etken var. Bu etkenlerin hepsi noise'a sebep olabilir. Başlı başına hava, güneş, bunların hepsi noise'a sebep olan etmenler. Ee, ve tabii ki de transmitter design'da ve receiver design'da, alıcı ve verici e, design'ında bulunan ekipmanlardan ötürü de hepsinden kaynaklı noise oluşuyor. Ve bu, bu noise bizim sinyalimize negatif etki ediyor. Eğer diyelim sinyalimizin sinyalimizin gücü şöyleyse, amplitude'u şu şekilde değişiyorsa diyelim. Sinyalimizin gücü bu şekilde değişiyorsa ve noise power eğer daha fazla ise şu gibi random'dır. Yani rastgele bir şeydir noise. Ee, bu, bu noktada bizim sinyalimizi elde etmemiz zorlaşacak. Doğru mu? Bilgimizi, bilgiye ulaşmak zorlaşacak eğer e, noise signal power noise power'dan düşükse. Biz bunu yüksek yapmalıyız ki noise power e, noise'umuz olsa bile signal, signal power'ımız, sinyalimizin gücü fazla olduğunda bu sinyale erişebilmemiz daha yüksek ihtimal. Ve bilgi kaybına uğrama, uğramamaksızın veya en az seviyede uğramaksızın e, bilgiyi elde etmemiz daha muhtemel.
O yüzden S N R önemli bir ölçüt. Signal to noise ratio. Sinyalin gürültüye oranı. Şimdi bunu nasıl hesaplıyoruz? Sinyalin gürültüye oranı. Yani signal power, sinyalin gücü bölü noise power, gürültünün gücü. Bu signal power diyelim. Sinyal gücü. Bu da noise power, gürültünün gücü. D B olarak gösterilir genelde bu. In D B, decibel. Signal to noise D B. Peki D B, biz mesela D B kullanırız. D B I. Bunlardan aslında ileride bahsedeceğim sayısal haberleşme derslerinde. D B M ve D B kullanılır genelde. Bir tane daha bir şey olabilir, şu an hatırlamıyorum. D B I yanlış hatırlamıyorsam antena gain idi. Şimdi biz e, ileride göreceksiniz, bu kanala filan devreye aldığımızda birçok parametre devreye girecek. Bu antenlerin sahip olduğu e, kazanç, yine aynı şekilde iletilen, daha doğrusu alınan sinyalin gücünde bunların hepsi hesaplanıyor. D B M direkt power'ı hesapladığımız, atıyorum e, noise power'ı direkt hesapladığımız noktalarda. Noise power, noise floor diye geçiyor genelde. Noise floor. Ee, D B de eğer biz iki power'ı elimizde, atıyorum signal power ve noise power gibi iki biz iki gücü e, kıyaslıyor isek, oranlıyorsak, kıyaslıyorsak bunun sonucu D B cinsinden ifade edilir. Şimdi signal power D B kıyaslama var. D B'de gösterimi, decibel'da gösterimi on log P S over P N, yani signal power bölü noise power. Peki power'ı voltage cinsinden hesap edersek, power in terms of voltage, signal power eşittir sinyalin voltajının karesi bölü direnç. Noise power'da noise'un voltajının sahip olduğu gerilimin karesi bölü direnç. Yazılarım kötüyse kusura bakmayın. Normal yazılarım daha iyiydi hatırlayacağınız üzere. Ee, ama elimden geleni yapıyorum düzenli yazabilmek için. So yani S N R will be, S N R olacak ki Noise power, e, signal power bölü noise power in terms of D B, decibel cinsinden on log sinyalin gerilimi over, yani sinyal gücü voltaj cinsinden ve noise'un gücü voltaj cinsinden. Bu e, dirençler iki tarafta da olduğu için eleniyor ve sonucunda on log V S over V N, signalın gerilimi bölü noise'un gerilimi karesi. Bu ikiyi de başa attığımızda S over N, yani signal to noise ratio'nun D B'den gösterimi, S N R'ın D B cinsinden gösterimi, decibel cinsinden gösterimi yirmi log V S over V N olur. Dediğim gibi S N R önemli. Bundan zaten detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Ee, teşekkür ederim dinlediğimiz için. Dinlediğiniz için. Ee, abone olmayı unutmayalım. Eleştirilerinizi ve beğenilerinizi yorumlarda bekliyorum. Sağlıcakla kalın.